Tamam tamam.
Hay keseceğiz bir şey, bu, bu, affedersin şey yoluna.
Doğru.
Şuraya bak, paslı bıçaklı çektim bunu bak, artık alır da çöpten çıkarırsan rezil olursun.
Değil dede. Aa, aa, çöpten çıkarır mıyım ben anneciğim?
Çıkarırsın. Çıkarırsın. Ağzını biraz açtım anne bamyanın.
Aç aç.
Oy çok güzel olmuş.
Bayağı aç.
Sarımsak da koymuşsun.
Aa, koymadan olur mu?
Çok güzel olmuş. Çok eline sağlık.
Şey biraz soğusun ama o plastiğe sıcak konmaz hiç.
Eline.
Zehir. Başka tat verir.
Beşte altıda değil mi? Altıda.
Hayır canım, o saatte istemem ben.
Beşte.
Ha beşte buradan giderken.
Ha, a, dörtte gelecek diyeyim.
Söyle.
Tamam. Bunu yaptıracaksın mı?
Ama bunu yapıyorum ama.
E temiz işte, güzel ellerin senin, gerek yok ki eline.
Tamam.
Ha gerçekten yok.
Yok yok.
İstiyorsan bir oje sürdürürsün.
Aman ojeyi ben sürerim. Ben kenarlarını için etleri.
Ben sana getirdim ya o manikür pedi.
Onu koyayım.
Evet yapmıyorsun ki.
Tamam. İşte kim yapacak?
Ha, çan çan.
Çer çer. Yok ayağım olmadı.
Yok yok anne. Yok kaşınma, bir, bir, bu törpülenmiyor, biz becerebilir miyiz?
Keseceğiz bile etime. Rezil gibi. Hiç bu sene bir kere gittim geldiğimiz zaman.
Hiç hatırlamıyorum. Bu sene gittin mi?
Gitti bu sene he, bir